Evet, şu anda canlı yayındayız. Şu anda canlı yayındayız. Şuradan yine girelim. Evet, on kişi olursak başlıyoruz. Bunu kim yazmıştık? Hop, hoş geldin kim gelmişse de. Bu benim gerçek hesabım bu arada, Hakan Ege'me. Hop, biraz ben hemen gidip geliyorum. Evet, kimseye kelime vereceğim. altı yedi kelime. Kelime. Evet, gelen yok mu? Gelen gelen. Bir like'ımız var. Bir like bir. Haydi arkadaşlar, gelen gelsin. Haydi haydi hadi hadi. Çekiliş de yapacağım. Çekiliş plaka vereceğim. Hadi bakalım gelen gelecek mi acaba? Gelecek var mı? Gelen gelen. Dur yeni.